Sefer başlamadan içlerine sızıp her şeyi açığa çıkarmak gerek.
Yeni bir oyun kuracağız.
İkimiz de emin olduğumuzda hiçbir güç duramayacaktır önünde.
Onu da avucumuzun içine alacağız.
İntikamımızı alacağımız vakit gelecek elbet.
Kime kurt, kime kuzu olacağınızı iyi seçin Komutan Andreas.
Kimsin sen?
Bugüne kadarki en mühim vazifemize atılacağız yiğitler. Öyle bir kale vardır ki karşımızda, ya biz onu alacağız ya da o hepimizi yok edecek.
Onun leşini tüm Şelemzar'da gezdireceğim.
Yolunuz buraya kadarmış.
Şimdi sıra bizde.
Ne istediklerini öğrensinler, sonra da öldürsünler.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.